Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarda Bluestacksiz mobil oyunların nasıl oynanacağını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şuraya Memu indir yazıyorsunuz arkadaşlar ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şurada Mamu yazmışım ya. Her neyse, burada Memu yazacaksınız arkadaşlar. Ve şuna tıklayacaksınız. Memu Android Emulator for PC Better Than BlueStacks. Than BlueStacks'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yer açılacak işte. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Burada arkadaşlar gösterdiğim şu mavi buton olan Download yerine tıklayacaksınız arkadaşlar buna. Ve indirilecek arkadaşlar. İndirildikten sonra bir tane dosya açılacak ve dosyayı arkadaşlar şuraya atacaksınız ve böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bu gösterdiğim. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Bende tabi var arkadaşlar. Şu anda onu başka bir yere attım. Bende Rusça arkadaşlar. Sizde bilmiyorum nece olacak. Şurada arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Şu gösterdiğim yere. Şuraya tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir yer açılacak. Şu yeşile tıklıyorsunuz. Benim Rusçam yok. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Şuranın bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu bekleme sürecinde arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar videolarımız çok düzenli gelmiyor. Çünkü arkadaşlar ne yapacağımı, nasıl bir içerik bulacağımı bulamıyorum. Bir içerik bulamıyorum. O yüzden arkadaşlar düzensiz geliyor. Biraz bir iki aydan sonra falan filan bir düzene oturacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar dolmasını bekliyoruz. Evet, doluyor. Ne bu? Arkadaşlar şurada Facebook sitesini de vermiş. İsterseniz girebilirsiniz. Şurada Facebook sitesine. Ben girmeyeceğim. Belki de girerim. Hadi az kaldı. Hayır. Birazcık daha git. Hadi be abi. Çıkma. Hadi abi ya. Arkadaşlar çok yavaşladı ya. 98 99 Ve hadi. Abi hadi ya. Arkadaşlar diyebilirsiniz ki şunu... Bu ne lan? Boşver. Arkadaşlar diyebilirsiniz ki şunu kesseydim de olurdu. Ben ama fakat videoda hiçbir yeri kesmeyeceğim. Her şeyi tek tek teker teker görün istiyorum. Evet arkadaşlar, saniye bittikten sonra şurada Zapu Mem öyle bir şey var. Bu yeşil butona tıklıyorsunuz. Rusçam yok benim. Bir 2-3 harfi biliyorum. Başka bir şey de bilmiyorum ben Rusça. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Bir yer açılacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar şu aşağıdaki saniyenin bitmesini bekleyeceğiz. Wow, çok iyi gidiyor vallahi. Çok iyi gidiyor. 7, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Evet arkadaşlar, bunun bitmesini bekleyeceğiz. Eğer sıkılırsanız arkadaşlar videoyu ileri de sarabilirsiniz. Şu saniyenin bitişine az kala. Hadi 78, 79, 80, 81, 82. Ya hadi. 91. Arkadaşlar hep şu 90'a ulaştığında şey yapıyor ya. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, saniye bittikten sonra böyle bir kısım açılıyor. Ve arkadaşlar Memu Plugin'ınızın indirildiğini görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir dahaki bölümlerde ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.